Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oda turu yapıyorum. Başlayalım. Bu arada bugün Salı ve iki Mart. Evet arkadaşlar, buradan gelince ilk bir dolap karşılıyor şöyle. Şimdi buradan başlayalım. Arkadaşlar, heh, tamam. Burada en çok annemin eşyaları var. Ve burada benim süpürüyorum her şeyi bununla. Burada çamaşırlar pek göstermeyeyim şöyle. Hadi çok göstereyim. Arkadaşlar bu video kaçıncı çekişim? Resmen şu telefon tutacağım. Telefona kattığım zaman hemen videom bitiyor. Sonra burada ipler ya e, çeki, kalemler. Burada toka. Her şeyi detaylı detaylı göstereceğim. Ece'nin Etkinlikleri diye bir kanalım var. Onu da takip ederseniz sevinirim. Ve burada Ece'nin etkinliklerin için güzel kartonlar, martonlar gibi şeyler işte. Sonra buraya gelince burada kıyafetler, miyafetler, burada çantalarım. Burada beşik, battaniyedir, o budur işte, çanta, manta. Her yer çanta, resmen her yer çanta. Her yer çanta. Burada derslerim için şeylerim. Burada burayı göstermem lazım. Burada çok güzel şeylerim var. Her okulda lazım bence. Her sınıfta böyle her öğrencide lazım bence. Bir kolonya. İki mendil. Üç sakız. Bunu almanıza gerek yok. Dört ıslak mendil. Dört yine. Yine dört diyeyim çünkü ıslak mendil olduğu için bir tane. Neyse beş diyelim. Altı maske. Bu kadar. Bu arada arkadaşlar kolumu göstereyim. Bunları geri katıyorum. Sonra burada işte ders kitaplar, ders defterlerim. Burada Eda, burada notebooklar, Çikoş'umun oyuncakları. Burada telefon tutacağı var. Arkadaşlar buraya kesinlikle telefon katmıyorum. Neden? Katıyorum ama videodayken kesinlikle. Çünkü o kapatma tuşunu hep basıyor. Bu basıyor yalnız. Yani katayım desem hemen basacak. O yüzden katmıyorum böyle bir. Sonra burada çantalarım yine.
Sonra buradan geldik çalışma masama. Çalışma masamın üstünden başlayalım. Burada boş. Burada işte oyuncaklar falan. Burada kitabım, tokalarım. Burada hikaye kitaplar. Burada işte. Sonra burada indikten sonra burada kalemlik. Sonra böyle yaptığım bir şey. Karnandam. Burada notebooklar, notebooklar, günlüğüm. Böyle. Ona böyle bir toka. Sonra burada sakızım yine. Burada işte kağıtlar, mağıtlar. Burada iki tane kumbaram. Burada cam sil. Camımı yeni sildim. Ay arkadaşlar konuşamadım. Ay, camımı yeni sildim ama yine bozuldu. Neyse. Burada örtümüz. Arkadaşlar burada işte burayı pek göstermesem olur mu? Burada makyaj malzemeleri, makyaj malzemeleri falan. Ama buraya göstereceğim kesinlikle. Burası çok güzel. Çok güzel bir yer. Burada kulaklıklarım. Burada rozetim. Burada tokalarım. Göstereyim. Burada tokalarım şöyle. Evet. Sonra burada ayna var. Göstermem gerek yok. Burayı gösterelim. Burada çok güzel şeylerim var. Ay boncuklarım var. Dökülecek. Boncuklarım şöyle. Üç tane boncuk var. Böyle bir top minnoş. Böyle iki tane perili şeylerim var. Sonra bakın buna bayılıyorum. Bayıldıklarımın arasında. Bayıldıklarımın arasında. No. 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 Bayıldıklarım arasında. Bayıl... No. Bir dakika arkadaşlar, döktüm. Göstereyim derken. İkisi de sevdiklerimin arasında. Sonra geldik buraya. Göster bir dakika. Buraya. Bir dakika arkadaşlar. Burada böyle bir ilk kolyem var. Kolyemi göstereyim. Böyle bir kolye var. Sonra bu açılıyor bir de. Göstereyim bir dakika. Ağzımla açıyorum çünkü telefon tutmak zor oluyor. Buradan açacağız. Böyle açtıktan sonra bakın bir yüzük çıkıyor. Çok güzel bir yüzük.
Katayım arkadaşlar ben bunu. Evet, şimdi burada küpelerim, yüzüklerim falan var. Burası benim canım, ciğerim, yerim. Başımın yerinde, başımın ortasında yeriniz var canlarım benim. Sonra bunu da böyle. Sonra burada bir peçete var. Göstermeme gerek yok pek. Sonra burayı gösterelim. Sonra burada bir kolye. Ay kolye demişim, bileziğim, yüzüğüm var, pek gösteremedim ama kalple. Burada kendim yaptığım bir kolye. İki tane yani böyle bilezikler. Sena'nın hediye ettiği arkadaşlık yüzüğü. Neydi o? Kuzey'in hediye ettiği bir çok güzel kedili yüzük. Ay yüzük demişim, kolye. Ay kolye demişim, bileklik. Burada benim sonsuz sonsuzluğum var. Şöyle sonsuzluklar. Ama burada güzel bir kelebeklerim var. <gasps> Arkadaşlar. Buradan göstereyim ben kelebeği. Böyle. Sonra böyle. Arkadaşlar bir de gece çekiyorum. O yüzden biraz stresliyim. Burada yüzüklerim var. Göstermem gerek yok herhalde. Burada aynam var. Burada aynam normal. Burayı gösterdim mi pek hatırlamıyorum ama tekrar göstereceğim. Yani gerçekten hatırlamıyorum gösterdim mi. Ben şöyle göstermek istiyorum. Gösterdim galiba. Hatırlıyorsam tabii, bilmiyorum. Çünkü bu videoyu yüzüncü kere çektiğim için bu şu, şuradaki sayes, şunun sayesinde. Şimdi buradaki en büyük kutuma geldik. Burada kutunun, kutunun içinde açayım. Şöyle açamadım da. Burada böyle bir ıslak mendil. Serpak mendil. Güzel bir mendil. En sevdiğim renk mor. Mor mor mor. Pek burada kamerada pek yani biraz kırmızıya benziyor ama yani normalde mor. Burada dezenfektanlı mendilim. Burada ıslak mendillerim. Burada bu kadar. Bunu da böyle kattım. Durdurdum bu arada o arada. Çünkü hani bilmiyorum. Burada çöp. Şimdi yatağımdayız sıra.
Burada böyle normal bir yatağım var. Şimdi burada böyle anaokuldayken çok küçüktüm. Burada bir şey yazdım. Böyle böyle <laughs> göstereyim bir. Uzaktan. Şöyle yatağım. Evet, şimdi geldi sıra şunlara. Böyle bir suluğum var. Buradan kulak banyodan çıkınca kulaklar için. Burada tokalarım var. Şöyle göstereyim sizler için. Evet, bunu size göstermezsem olmaz. Arkadaşlar ilk önce şu maviyi alıyorum. Yani istediğiniz renk. Buradan açıyorum bir dakika. Açılmıyor, açık bileyim. Arkadaşlar açtım ben. Buradan hemen şu çıkıyor, alayım. Böyle. Ay. Şimdi buradan kullanmadığımız anahtarı alıp bunu açıyoruz. Açıldı galiba ya, bilmiyorum, açıp geleyim. Arkadaşlar açtım ve içinden minicik bir anahtar çıkıyor. Sonra bununla da bunun karnını açıyoruz. Açıp geleyim şuradan. Arkadaşlar hele bunu hiç izleme aldım. Yani kamera varken hele hiç bu. Yani bu hiç açılmazdı. Açtım. Yani açtım. Arkadaşlar açık mıydı? Gerçekten. Ama gerçekten özür dilerim ya. Arkadaşlar ya sizinle konuşmadım ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Gerçekten. Yani gerçekten çok özür dilerim. Yani ne? Niye? Arkadaşlar bu arada söyleyeyim size. Karanlıkken konuşmayacağım sanıp biraz ilerletenler lütfen birazcık şey yapsın. Yani birazcık ile geriye alsın. Çünkü ben biraz bir şeyler söyledim orada. Evet, burada böyle. İşte. Şimdi sonuna geldik. O zaman bu kadardı.
Şimdi beğendiyseniz demiyorum. Chester'ı göstereceğim. Dedim ya, buradaki Chester gerçek Chester. Değil. Ay, buradaki Chester böyle. Şimdi gerçek Chester görün. Evet arkadaşlar, Chester'ın yanında geldik. Minnoş Chester yattole. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bugünkü videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. B C'nin etkinlikleri kanalıma da abone olmadıysanız abone olun. Bay bay. Chester. Chester bay bay de. Bay bay. Sizleri seviyorum.